Hello, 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 hello. Bro, where are you from?
يا زميلي الو.
Come, come, come. Where are you from? Do you know me?
Speak Arabic.
Ha, okay. I'm YouTuber bro. I am YouTuber. YouTuber and streamer, okay?
Streamer.
Streamer.
Yes, yes. I'm streamer. Facebook Türk Kaptan. İsmi
Name name name.
Türk Kaptan. Türk Captain. Turkish Captain. Kaptan.
Kaptan.
ما هو ده الاسم.
لك like.
Look, look at me. My name is stop, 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 stop. Dur, stop, stop, stop. Dur, stop.
No, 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 no.
Türk Kaptan. No, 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 no. No. Vur, vur, vur. Berkay vur.
Öldü bıraktım.
Lan ismime bak diye diyorum.
Eyvah, çıldırdı.
No, no. Lan ismime bak diye. <laughs> Bro, bro, my name is Türk Kaptan. No, no, no küfür, no, no. I love you bro, I love you. Lan adama ben ismimi göstermek için vurayım dedim. Vallahi adama ismimi göstermek için vurdum. <laughs> Lan dedim ki vurayım ismimi görsün ki anlasın ne demek istediğimi. Allah'ın cezası geldi.
Bunlar ne alınacak ya abi?
I'm look at you. My name is.
I am streamer da abi.
Okay.
Streamer.
I'm streamer. Come, come Facebook bro. Come Facebook. Okay.
No speak English. No speak English.
Ha, I'm sorry bro. I'm sorry. I love you. I'm sorry. Neyse vallahi Arapları üzdük ya. Şimdi Araplar diyecek ki Türkler hain diyecek şimdi. <laughs>